Çalışıyorlar.
Take my breath away.
Aynen aynen. Take my breath away. Öyle dizaynımız da yarım.
Get me the dolma. <laughs>
<laughs>
Let's exchange my bread and your dolma. Bitti mi abi, patlıcanı alayım?
Abi patlıcan işi bitti.
Ha, tamam aldım. Sen oraya koyarsın abi. Beni takip et abi. Beni takip et.
Seni takip edeyim.
Şöyle geliyorsun abi. Gidiyoruz. Bir peşinden geliyorsun abi.
Seni de tepsiyi takip ediyorum.
Gidiyoruz. Ha, tepsiyi takip ediyorsun yani, onu söylüyorum. Şey yaparken.
Tepsiyi takip edelim. Önemli olan tepsi.
Tabii. Tepsi buraya geliyor. Sonra evet buradan çıkıyor.
Geldi.
Ve ama tencerenin içine bakıyorsun abi. Ana tencerenin içerisinde ne var? Ana tencerenin dibinde bir et şeyi var. Parçası var. Et seti var. Hem dolmanın yere yapışmasını engelliyor. Hem de et tadı ilave olmuş oluyor tekraren.
Kemik ve et tadı. Kuzu galiba değil mi o?
Kuzu. Alttaki dana ama içindeki et kuzu. Malzemesinde 3'te 1 oranında sebze, %50 oranında et, %25 oranında da şey var.
Pirinç.
Pirinç var bir miktarda.
Baharat ne var abi içinde?
Baharat, isot, kırmızı biber, karabiber, kekik, nane,
Bu nerenin yemeği?
Siirt yemeği.
Siirt yemeği.
Pişme anında bir de sumak ekleyeceğiz baharat olarak.
Wow.
En alt sıraya kuru patlıcan konur. Kuru patlıcan en zor pişen yemektir bu dolma şeyinde.
Ki? Aa.
Sonra bunun yanına kuru biber ve kuru kabak koyacağız.
Ha.
Daha sonra iş taze şeylere gelecek. Taze biber, taze patlıcan.
Taze dolmaları yukarıya mı koyacağız?
Evet, bir sonraki sıralara koyacağız. Eğer bulursak sarma sarmasını bilen pazıya, karalahanaya, asma yaprağına onları saracağız.
Ha.
Yapamazsak yine onları yemeğe ekleyeceğiz ama içi boş olarak.
Yaprak olarak koyacağız ki aroması şeye sinsin diye mi?
Yaprak olarak koyacağız ki aroması tam tadı, Siirt tadı oluşmuş olsun yani.
Anladım.
Siirt tam bir sentez yeridir. Arap, Kürt, Türk kültürünün, Abbasi, Emevi ve Osmanlı kültürünün birleşme yeri. O yüzden her şey var.
O şey nereden geliyor? Karalahana ne alaka ya?
Karalahana benim eşim Rizeli. Ekledik ona. <laughs>
Ha, o siz eklediniz o aromayı.
Eşim Rizeli.
Peki senin için zor olmuyor mu? Bir Rizeli ile bir sen Arap mısın Kürt mü?
Melezim abi.
Her ikisi de var yani.
Her ikisi de var.
Oo, işin zor o zaman.
Yetmez. Bir de hazır ırklara değmişken düşünsene benim çocuklarım Arap, Kürt, Laz, Gürcü, ıvır zıvır her şey var yani çocuklarda.
Oho.
Ne büyük sen.
Çocuklar tam homojen bir Türk olacaklar bu gidişle.
Tam şey yani nedir adı? Tam bizim şeyimiz gibi, nedir adı? Yemeğimiz gibi.
Çocuklar Arapça biliyorlar mı peki?
Hiçbir dil bilmiyorlar.
Kürtçe bilen yok, Arapça bilen.
Asimile edilmiş kültürsüz Türklerden birisi işte. Maalesef. Şimdi Arapça öğretmeye çalışıyorum çocuklara ama.
Bak şimdi bu lafı satacağım ama asimile edilmiş kültürsüz Türk.
Öyle hiçbir dil öğrenmeyen, hiçbir kültür öğrenmeyen Türkler yetişiyor artık maalesef.
Becerileri gelişmiş olacak ama yani ikinci bir dille karşılaştıkları için evde.
Yo, evde Türkçe konuşuyoruz.
Sen annenle babanla?
Annemle sadece ben Arapça konuşuyorum. Diğer kardeşlerim de Türkçe konuşuyor. Annemle, rahmetli babam zaten Arapça konuşmaz, konuşmazdı mübarek.
Baban mı Arap'tı?
Babamın, evet babam Arap. Annemin